Merhaba arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Bugün serimizin 4 ve 5 6. gününü çekeceğiz. Fakat görevler sıfırlanacağı için ilk turu bir sıfır en baştan yapacağım. İkinci ve üçüncü turlarını sade yazacağım. Ama Weapon Breaker veya da Superior Box alırsak tabii ki de onu gösteririm. Umarım bugün 2-3 tane Weapon Breaker drop alırız. Pot ve mana hesaplamayacağım demiştim ama Draki potu kullandığım için hesaplayacağım şöyle. 60 tane pot, 70 tane mana, bir tane Superior ve 2 tane şey almışız. Çok güzel bu Superior aldığımız. Bu videomuza 5. gün ile devam ediyorum. Dün dışarı çıktım ve akşam da eve gelemediğim için de yetişemedim. O yüzden 4. gün sadece bir tane Superior ve 2 tane Shell ile bitti. Bundan sonra söylemiş miydim bilmiyorum ama Int Press'lerle ilk baştan başlayıp 6, 5, 3'e kadar gideceğim. Okçu ile ise 3, 1'den 4, 6'ya kadar gideceğim. Evet, 5. gün ilk direksine başlayalım. Umarım dünkü gibi bir tane Superior Draki box alırız. Bundan sonra da mana ve pot bayağı daha fazla çıkacak. O da güzel bir avantajımız olacak. Şöyle dünkü dropları da göstereyim. Şöyle Superior ve iki tane şeyimiz var. Ve başlayalım. Seriden görevleri de alayım şöyle. Draki hakkımızı bitirdim. Bundan sonra 5-5'e kadar kesmeyi düşünüyorum bu karakterde. Diğer karakterler 80 olduğunda onlar da 5-5'e kadar gelmeyi düşünüyorum. En baştan girdiğimiz için de gördüğünüz üzere 85 mana, 75 pot, 2 tane shell ve bir tane de batch aldık. Batch sayımız 10 oldu ama 5'ten aldığımızı ekler miyim bilmiyorum. Şimdilik ilk karakterimiz bitti. Hemen diğer karaktere geçelim. İkinci karaktere geçiş yaptık. Hemen başlıyorum. Tabii de bir şey fark ettim. Dördüncü gün tabii droplarını göstermedim ben. Diğer karaktere girmediğim için. Bu beşinci gün droplarını gösterdiğim zaman onu da ayrıca eklerim. Bilgisayarım donduğu için öldüm ilk turda. Onu da göstereyim dedim. Daha Draki'miz bitmedi ama şöyle bir şey göstermek istiyorum. Adam alttan geçti ve mana aldık ama bunun yerine başka bir tane bu devil itemlar alabilirdik. Şans. Evet, tabii devil item alırsam bu seride onu da eklemeyi düşünüyorum. İkinci karakterimiz bitti ve iki tane shell aldık. Şöyle göstereyim. Ve şansa şuradan güzel bir devil item alsaydık güzel olurdu ama alamadık. Üçüncü karakterimize geçiş yapalım. Onu da hemen hızlıca bitirelim. Son karakterimizin rakakları bitti. Bir tane badge, 57 mana, 57 pot, 3 tane shell, 3 tane direkt badge görevden gelmişti. Son karaktere girişim yaptım. Bunda da ilk tur gene son buza kadar gideceğim. Hem görev yapmak için hem de gene belki sıralamaya sokarız. Son karakterimizin direkt hakları bitti. İki tane Weapon Breaker aldık. Bu karakter biraz Joker gibi. Sürekli bu karakterde Weapon Breaker alıyoruz. Bir tane Shell, 71 mana, 53 tane pot aldık. Şimdi 4 ve 5. günleri üzerime alayım. Eşyaları göstereyim. Çıkarttığımız dropların hepsini üzerime aldım. Potları bir türlü üzerime sığdıramadım. Onun yerine sayı söyleyeceğim. 4. gün 60 pot almış. 5. gün ise 185 pot almışız. Toplam 245 pot yapıyor. 276 tane mana almışız. 2 tane Weapon Breaker, bir Superior, 11 tane shell almış. Pardon, 10 shell almışız. Şimdi videoyu burada bitirmeyeceğim. Şurada hemen bir gidip 10 tane shell olduğu için ve 3. günden de birkaç shell kaldığı için bunları da kırdırıp video böyle kapatacağım. Şunları hemen kırdırıp geliyorum.
6. günden tekrardan karşınızdayım. Şimdi ilk karakterimize başlıyoruz. Bakalım. Bu ikinci videomuz biraz daha şanslıydık. Bu son günleri güzel drop alırsak ikinci günü güzel kapatacağız. Hadi bakalım. İlk karakterimizin direkt hakları bitti. Bir tane Weapon Breaker aldık. Gene iyi başladık diye düşünüyorum. 69 mana 58 pot. Bir tane Weapon Breaker. Bakalım. Okçumuza geçeceğiz. İkinci karakterime geçiş yaptım. Dünden öldüğümüz için hala ikinci görev duruyor. İkinci karakterimiz de bitti. İki tane shell, bir tane Weapon Breaker aldık. Hemen üçüncü karaktere geçiş yapıyorum. Üçüncü karakterimiz direkt hakları bitti. Bir tane shell, 76 mana, 77 pot almışız. Son karaktere geçiş yapıyorum hemen. Dördüncü karaktere giriş yaptım. Hemen görevlerini alıp başlayıp ve bitireyim. Son karakteri de bitirdim. 77 mana, 52 pot, bir tane de shell aldık. 6. günün sonuna da geldik. Şimdi aldığımız dropları şöyle üzerime aldım. 188 pot, 222 mana, 2 tane Weapon Breaker, 4 tane shell almışız. Böylelikle ikinci videomuzun da sonuna geldik. Şahsen ilk videoya göre daha fazla drop aldık. Superior aldık. Zaten başlı başına o tek başına yeter diye düşünüyorum. Bu serverda çok pahalı değil. 14.5-15 M civarı bir şey olsa gerek. Ama sonuçta bir Weapon Breaker daha ucuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destekte bulunmak isterseniz de abone olup beğenip yorum atabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.